Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Darkriddle iki oynuyoruz. Haydi o zaman başlayalım arkadaşlar. Burada üçüncü gün hediyesi olarak verilmiş. Devam edelim. Tamam, oyna. En son çünkü Mars laboratuvarında kalmıştık herhalde. Burada açıldı diyor. Heh, tamam. Bariyer diyor. Ne alaka abi bariyer? Aa, bu konuşmada dinlediğimiz kişiler değil mi de o portal ne lan? Bu ne? Pil mi? Herhalde pil yeri. Burası kart yerine benziyor. Neyse, bakacağız, göreceğiz. Sol tünel. Sol tünel burası oluyor. He, tamam. Portakal bahçesinin sakinini buldum mu? Bu mu? Allah kahretmesin. Hayır hayır, Darkriddle geliyor, Darkriddle. Ya. Ya sen ne alaka? Sen buraya nasıl geldin? Hmm. Bıktım cidden, bundan bıktım. Bu mu? Bitmemiştir umarım çünkü daha beş altı yedi dakikam falan var. Ben buraya niye geldim? Neden geldim? Geriye gitmişim. Ya Allah aşkına, beni orada yere düşürüyor. Ben orada komşuyla mı savaşıyorum? Ben oradan nasıl bu Mars laboratuvarına giriyorum? Yani orada beni yakalayıp ikimizin birlikte Dark Riddle'ın beni götürmesi lazım. Hızlı olalım. Sadece hızlı. Eğer ismi neydi? Şundan bahsediyorsanız çok yanlış birinden bahsediyorsunuz. Oh tamam. Billy, hayır ya, komşu geldi. Bu donut değil mi lan? Ya sen de kabuğundan çıkmamışsın. Ne donudu? Ne, ne alaka abi ya canavar.
Benim kaç param var ya? Üf, o da yok ki. Ya sen ne alaka? Niye istiyorsun? Sen de hele bir ilk başta kabuğundan çık. Böyle etrafa bir bakalım. Hayır. Tamam. Tamam. Komşu beni burada bulamaz. Acaba, acaba buradan mı gideceğim? Hı. Herhalde buradan gideceğiz. Bir an yeminle şu şey bitkiyi komşu san aynı odaya çıkıyormuş. Ben geri döneyim en iyisi. Ya ne ne? Ha ne? Allah'ım ya Rabbim. Ne alaka? Sen niye yemek istiyorsun? Hele bir neydi onların ismi ya? Hem Mary falan gelsin de yardım etsek. Hiçbir şekilde yardım etmiyor. O kadar kurtarmak için canımızı şey yaptık. Riske soktuk. Aa, önümden geliyor. Sen oraya nereye gittin be? Ya komşu. Aşırı sinirlendim sana şu anda komşu. Ama orada ben bir şey gördüm. Orada yeniden kilitli militli yazıyordu. Ne? Buradan mı acaba bulacağız? Ana. Başladık yine. Dur. Ne kodu? Ne kodu? Ne kodu? Nerede kod yazıyor? Gelme. Tamam sen oraya git git. Eşya. O neyse ki eşyalar var da. Ya benim silahlarım vardı ya. Onlar nerede? Silahımı istiyorum ben. Dur. Nerede bu? Ne? Dur bir saniye. Bu dondurucu silah mı? Bu neymiş? Oyuncak tabanca, bir gün reklamsız, mermi, elma. Buz tuzağı.
Herhalde yeni ismi Psycho Blaster. Ne alakaysa. Neyse ben oraya geçip geleyim. Tamam artık kal şu donutunu. Açacak mıyız? Anahtarı al. Var. Ha, konsol. Komşu bak. Komşu zaten sana çok sinirliyim. Gelme. Git tamam bak oraya doğru git. Git. Yavaş yavaş git tamam. Oraya git, benim orada işim kalmadı. Ya da kaldı. Komşu çabuk ol. <laughs> Anahtar aldık da bu anahtar bir daha bizim ne işimize yarayacak? Çıkarmak, çıkarmak. Şunları giyelim. Çünkü şu anda tek savunabileceğim şey o. Hadi yakalayamazsın ki. Komşu ne oldu? Komşu. Ben aşağı düşmüyorum değil mi? Dur bir saniye. Şuraya bir şey atacağım. Tamam. on saniyeliğine. Kaç. on saniyede kaçarım. Yanlış taraf, yanlış taraf, yanlış taraf. Ne oluyor ya? Bunu buraya mı sokacağız? Tünele doğru keşfedin. Buradan bahsediyor. Servisi arayın. yirmi beş kırk altı mı? yirmi beş kırk altı. Open. Hadi ama senin gelmeni mi bekleyeceğim? Herhalde bekleyeceğim, evet. Başla. Evet geldik. Bu ne? Açtık, herhalde buraya da gelemezsin komşucuk. Robot bu mu? Bu ne alaka? Ne oldu sana? Bizimki hemen el sallıyor tabi. Düşük pil mi? Kod kaç? Kod yedi yüz doksan dört mü? Kapalı kapı. Herhalde şu kapıdan bahsediyor. Lütfen karşımda komşu olmasın.
Bu yirmi beş kırk altı mı? Wrongmuş. Yanlış yani. Nereden şey yapacağım abi ben? Şu, şurası zaten geldiğim yer. Şurası kilitli yer. Buradan da kaçılmıyor. Gelme komşu. Kesin şu kapıdan falan gelecekti. Yok şu kapı. Yanlış dedim. Nasıl geldin ya sen? Nasıl kurtulacağım ben bunların elinden? Nasıl? Kapalı kapı bura. Farklı bir yer mi kapalı kapı? Neyse. Bunu dondurursak kaçarız. Kaç. Kaç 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 kaç. Kapalı kapı. Hadi. Hadi. Hadi git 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 git. Kapalı kapıya gitmemiz lazım. Herhalde tünelden ki o portaldan bahsediyor. Hı. Tamam. Hadi. Bu ne? Rule diyor. İnşallah. Ha. Aldım ama iki tane geldi. Herhalde double roll'dan dolayı. Ya bir git Allah aşkına ya. Bir git. Yeter ya. Hadi. Hadi ama. Ne de zormuş lan bu. Burası mı yoksa kapalı? Buradan mı gideceğiz geri? Nereden gideceğiz hiç anlamıyorum var ya. Ya gelmeyin gelmeyin üstüme gelmeyin gel. Koş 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 koş. Hayır. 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 <laughs> Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde devam ederiz. Bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.